Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam genel bir değerlerine başlayalım. Evet bugün maçtan önce bizim için zor bir deplasman olduğunu söylemiştim. Ankara gücü Ankara gücü hem oyuncularıyla hem taraftarlarıyla güçlü bir camia ve burada iç sağ maçlarında bunu net bir şekilde ortaya koyan bir takım. Özellikle ilk yarı e, yine pozisyonlara girsek de golü erken bulsak da yediğimiz gol devamında verdiğimiz pozisyonlar oldu. Ama e, oyun genel olarak e, devre onu söyledim. Bizim gol atacağımız şekilde ikinci golü e, bulmamız, rahat bir şekilde bulmamız şeklinde geçecek diye. E, ikinci yarıda özellikle üçüncü gol, dördüncü gol attığımız gollerle e, doğru bir şekilde e, maçı bitirdik. E, ben oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. E, çok uzun bir yol yürüdük. Bugün bunun finaliydi ve bunu kazanarak Galatasaray taraftarını, beni, başkanımızı, yönetimimizi, tüm camiamızı mutlu ettikleri için öncelikle burada tabii ki sahnede olan oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Onlar benim için çok önemli, çok değerli. Bugün de bunu net bir şekilde gösterdiler. Onun yanında camiamız için de hayırlısı olmasını diliyorum. Tabii ki Cumhuriyet'in 100. yılında bu kupayı Ankara'da kazanmak e, bu anlamda benim için e, çok değerli, bizim için çok değerli, camiamız için çok değerli. E, bir yandan da e, maçtan önce e, söylemiştik 30 Mayıs 93'te e, burada futbolcu olarak Ankara'da ilk şampiyonluğumuzu e, yaşamıştım ve e, bugün de Galatasaray teknik direktörü olarak yine 30 Mayıs, tam 30 yıl sonra burada Galatasaray teknik direktörü olarak ilk şampiyonluğumu yaşıyorum. Bu anlamda çok. Mutluyum, gururluyum ee, ve önümüzdeki hafta e, bizim için tabii ki e, Fenerbahçe derbisi yine e, dinleneceğiz, e, tekrar oynayacağımız derbi hazırlanacağız. Onu da aynı şekilde bitirip e, ligi bu şekilde bitirmek istiyoruz. Uğur Bey'in bir sorusu var, buyurun. Ee, öncelikle tabii ona teşekkür ettim bu sene için çok emek verdi ve e, oğlum için çok önemliydi bu şampiyonluk e, hepimiz için çok önemli ama bunu özellikle oğlum için e, çok istiyordum e, onu söyledim e, tekrar teşekkür ettim e, hepimiz bu anlamda e, gerçekten e, yani burada bir aile olduk bu aile içerisinde de hepimiz önemli roller aldık. O da mağarada gerçekten burayı sahiplendi. Ee, hem beni, hem benim ailemi, hem takımı, hem Galatasaray taraftarını sahiplendi. Ee, çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir profesyonel, e, çok önemli bir kişilik. Tekrar teşekkür etmek istiyorum. Başka soru var mı? <laughs>